Vatandaşlarımızın hak ve hürriyetlerini genişletecek reform irademizi... Aslında Türkiye, siviller eliyle yapılacak yeni, kuşatıcı ve özgürlükçü bir anayasaya hazırdır.
Yeni anayasa mesajını adli yıl açılışında verdi. Darbe anayasasından kurtulma vakti geldi dedi.
Türkiye'nin darbe mahsulü olan mevcut anayasadan kurtulma vaktinin çoktan geldiği kanaatindeyiz.
2024-2025 adli yılı başladı. Adli yıl için Yargıtay Başkanlığı'nda açılış töreni düzenlendi. Törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında yeni anayasaya ilişkin mesajlar verdi.
Türkiye'nin darbe mahsulü olan mevcut anayasadan kurtulma vaktinin çoktan geldiği kanaatindeyiz. Bu sürecin her adımında milletimizin muazzez iradesi yegane rehberimiz olacaktır. Hep birlikte hiçbir ayrım gözetmeksizin ortak değerlerimiz etrafında kenetlenerek ülkemizi geleceğe taşıyacak bir anayasa hazırlayacağız. Parti, Cumhur İttifakı ve yürütme olarak biz bu konuda samimiyiz, kararlıyız. Milli iradenin temsilcisi olarak yasama çatısı altında bulunan diğer siyasi partilerin de aynı hüsnü niyeti sergilemelerini temenni ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan törende isim vermeden CHP'nin AK Parti seçmenine yönelik hakareti sonrası tutuklanıp tahliye edilen Dilruba Kayserioğlu'nu onur konuğu yapmasını eleştirdi. Millete hakaret edenleri, kahramanlaştıranları millet asla affetmez dedi. O sırada salonda CHP Genel Başkanı Özgür Özel de vardı.
Son günlerde altı harlanan nefret ve kavga siyasetinin ne demokrasimize ne de milletimize hiçbir fayda sağlamadığını artık herkesin görmesi, kabullenmesi ve buna göre siyaset üretmesi gerekiyor. Millete karşı sorumluluklarını yerine getirmekten kaçanları millet affetmez. Millete hakaret edenleri, kahramanlaştıranları millet asla affetmez. Türkiye'ye ilgili karanlık senaryolara bilerek veya bilmeyerek figüranlık yapanları bu necip millet hiçbir zaman affetmez. Fazla ihtiyaç duyduğumuz günlerden geçiyoruz. İnşallah biz bu konuda üzerimize düşeni yapmaya devam edeceğiz.